Hello, selam merhabalar. Ben Doğa. Bugün LYKD'ın en son çıkardığı koleksiyonu deneyeceğiz. Golden Age. Anladığım kadarıyla bunu yılbaşı koleksiyonu gibi düşünmüşler. Yani bakınca anlaşılıyor zaten. <laughs> Düşündüm, buldum. Bu koleksiyon içerisinde bir tane far paleti var. Allıklar var. İki rengi var. Bu allıkların gene iki renk likit aydınlatıcı var. İki tane likit mat ruj var ve iki tane de oje var. Peki ben hangilerini aldım? Hemen size göstereyim. Bir kere tabii ki far paletini aldım. Hemen bir renk hikayesine bakalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki şöyle paletin dışı evet bence fena gözükmüyor ama içi ya üzgünüm ama çok dandik gözüküyor yani. Ama bu arada açtım baktım renklerine, denemedim. Hiçbirini swatchlamadım. İlk defa burada şimdi sizinle birlikte deneyeceğiz. Renk hikayesi gerçekten çok güzel görünüyor. Ama ben internette gördüğümde mesela ah işte bu paleti alırım demiştim. Sonra bir açtım. Pii. Bilmiyorum, biraz dandik gözüküyor ama bu şekilde yargılamayacağım yani kesinlikle. Belki de farların kendisi çok güzeldir. Çünkü anlıyorum yani maliyeti düşürmeleri gerekiyor bir yerden. Mantıklı. İki tane allığı var demiştim. Bir tanesi turuncu renkli, bir tanesi de daha pembemsi. Ben pembemsi olanı aldım. beş yüz kırk Rosiness isimli olan. Bunu da şöyle size göstereyim. Çok doğru bir tercih yaptığımı düşünüyorum. Renk acayip güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor. Bu arada bu paketlemeyi mesela ben çok sevdim. Ya zaten dışları çok güzel. O sadece far paletinin iç kısmı hoşuma gitmedi ama bu çok tatlı görünüyor. Sonra likit allıkları var. Bir tane altın rengi var, bir tane de pembesi. Tabii ki de pembeyi aldım. Çünkü altın renkli olan hani çok daha sık rastlanabilen bir şey olduğu için zaten aydınlatıcılar genellikle altın renkli oluyor yani. <laughs> O yüzden pembe olanı almak istedim. Utopia. Bunun rengi var mı? dokuz yüz on beş Pinky Glory. Çok güzel görünüyor. Ve son olarak aynı koleksiyondan bir de ne bu? Ne yazıyor ya burada? Ha, My Story yazıyor. <laughs> My Story Liquid Lipstick. Bunun numarası da yüz elli yedi Soft Charm. Hafta sonuna özel yüzde elli indirim var. Sadece internette ama gratis nokta com'da. Yani bunların hepsi yüzde elli indirimdeler ama ben mağazadan <laughs> aldım. Ya hatta şöyle bir şey oldu. Gratis'e köpeğimizle girebiliyormuşuz tasmalı olduğu sürece. Ve ben bunu bilmiyordum. Böyle kapıda diyorum ki işte içeri sesleniyorum. Ya diyorum işte Küba'yı bağlayabileceğim bir yer olur mu falan. Buyurun gelebilirsiniz dediler. Ay bir de böyle çalışanlar da çok seviyormuş zaten işte hayvanları. Ya o kadar hoşuma gitti ki, o kadar keyifle alışveriş yaptım ki. Bir yandan böyle Küba fıtı fıtı dolaşıyor böyle yanımda, geziyoruz.
İşte çalışan da böyle çalışıyor bir yandan. Bir yandan da Küba'ya laf atıyor. Küba hoş yapıyor böyle. Acayip hoşuma gitti ya. Gerçekten ben artık gratisten çıkmam. <laughs> Neyse o zaman hemen bunları ben bir swatchlayayım. Sonra da deneyelim. Evet, birazcık saçma swatchladım ama şöyle gidiyor, sonra böyle devam ediyor palet. Şöyle hepsini bir göstermiş olayım size. Um, çok güzel swatchlandılar. Bir de bir şey söyleyeceğim. Glitter var bu palette. Palette glitterlar var. <laughs> Bilmiyorum, normalde LYKD'ın paletlerine glitter oluyor mu? Yo, ben hiç görmedim. Onları mı denesek bugün? Ya şimdi o kadar yalnız çok güzel swatchlandılar ama ben buna kanmam. Çünkü önceden denediğim palette çok güzel swatchlanıyordu. Göz üzerinde hiç çalışmıyordu. O yüzden şu anda bir yorum yapmak istemiyorum. Birazcık tozutuyor bazı renkleri. Yalnız mesela şuradaki gri, bu kırmızı falan bir swatch, ah yumuşacıklar. Kesinlikle önceki kullandığım paletteki ışıltılardan farklı formülasyona sahipler. Bilmiyorum. Bana çok başarılı gibi geldi. Yalnız ben bu paletle kesinlikle tek palet üç makyaj yaparım. Yaparım yani. Çünkü renk hikayesi eğer güzelse, <laughs> bugünkü deneyeceğim makyajı beğenirsem performansını, formülasyonunu o zaman yaparım. Çünkü öyle bir renk hikayesi var ki, öyle çeşitli renkler var ki. Yani şu an mesela hiç bilemiyorum nasıl bir makyaj yapsam. Böyle bu mermer gibi gözüken, ki swatchlayınca aslında o görüntü birazcık gitti. Şeye benziyor. Huda Beauty'nin... Aa, bir dakika. Huda Beauty'de ben görmüştüm. İlk onda gördüm o öyle mermer gibi gözüken farları. Ee, ben de sadece Mercury Retrograde paletinde var. Şuradaki. Bu Huda Beauty'ninki. LYKD'ın da böyle bir. Bu da mermer gibi gözüküyor. Şu anda ben swatchladığım için öyle gözükmüyor ama onları bir karşılaştırmak ister misiniz acaba? Yani görüntü olarak, yapı olarak zaten çok farklı. Renkler aslında birbirine benziyor. Ama öyle çok da benzemiyorlar. O bayağı benziyorlar. Nasıl çok da benzemiyorlar? Gayet benziyorlar. Ama şimdi şöyle bir şey var ki, bilmiyorum oradan görebilecek misiniz ama hani o mermer gibi görüntü var ya, içerisinde pembe ışıltılar olması falan. LYKD'ınkini swatchladığınız zaman o görüntü tamamen gidiyor. Huda Beauty'ninkinde hala o pembe ışıltıları görebiliyorum. Küba. Bilmiyorum siz de görebiliyor musunuz ama öyle bir şey var. Ama gene de gayet güzel bir alternatif. Onu kesinlikle söyleyeyim. Göz makyajıma başlamadan önce bu allığı da swatchlamak istiyorum. beş yüz kırk Rosiness rengi bence acayip güzel görünüyor. Ha, çok yumuşak değil. Rengi çok güzel. Evet. <laughs> Beğendim. Bu likit aydın bu likit aydınlatıcımızı da deneyelim.
Oh yeah. Fıtı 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 fıtı. Hmm, hmm, hmm. Bu aydınlatıcı mı ya? Gerçekten. Hiç aydınlatacak gibi görünmüyor aslında. Sanmıyorum. Yani çok böyle su gibi bir yapısı var. Neyse yüzümde görürüz ya. Bir de bir tane mat rujumuz vardı. Onu da hemen elime swatchlayayım. Eğer açabilirsem tabii. Heh. Ben hiç LYKD'ın likit rujlarını kullanmadım. Aplikatörü çok inceymiş. Şöyle bir aplikatörü var. Onu da elimin şurasını swatchlayacağım. Değişiklik. Oo, renk çok güzel. Renk gerçekten gayet güzel görünüyor. Kokuyor da. Ne kokuyor ya bu? Böyle tutti frutti gibi böyle şekerli bir şey kokuyor. Neyse artık makyaja başlayalım mı? Ne dersiniz? <laughs> Ops. Ay ne oldu ya? <laughs> Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben makyaj yapmaya başladım ve buradaki glitterları kullanayım diye düşündüm. Fakat zaten şu anda yüzümde bile her yerde glitter görüyor olabilirsiniz. Gerçekten kullanması çok zor. Aynı zamanda ben de yani beceremedim. Çok iyi bir iş çıkarttığımı da düşünmüyorum. Ama daha da önemlisi gözüme falan kaçtılar. Ben de panik olup bütün makyajımı sildim. <laughs> Zaten şuradaki glitter'ı kullanmıştım. Bir daha da kullanacağımı zannetmiyorum. Gerçekten kullanması çok, yani şöyle, eğer göz kapağınızın tamamına sadece göz kapağı, yani sadece bu glitter'ı kullanacaksanız evet altına glitter bazınızı sürersiniz, gayet güzel yapışıyor. Onda hiçbir sorun yok. Ama birincisi dökülüyor tabii ki. Belki parmağımla, yani ben parmağımla uygulamadım. Çok ama sert bir fırçayla uyguladım. Fakat olmadı. Gerçekten yani anlaşamadık biz o glitter'la. O yüzden de baştan başlamaya karar verdim. Aynı zamanda çok fazla dökülme yapıyor farlar diye yüzümdeki fondöteni falan da sildim. Göz makyajımı yaptıktan sonra tekrar sürerim. Nedir yani? Şimdi o zaman biz direkt olarak olaya girebiliriz. Şimdi şöyle başlamak istiyorum. Şuradaki bu pembe gül kurusu rengini katlanma bölgeme geçiş rengi olarak kullanacağım. Gerçekten gayet güzel, gayet inanılmaz pigmentli. Çok çok pigmentli. Hatta mümkünse fırçayı çok fazla almayın yani. Fazla bile pigmentli. Böyle yani geçiş rengi olarak kullanmak için. Aynı zamanda çok da kolay dağılıyor. Gerçekten çok beğendim. Önceden kullandığım LYKD'ın mat farlarıyla hiç alakası yok. Bu gayet başarılı. Çok güzel. Şimdi nasıl yapsak? Şuradaki yeşili alıp gözümün böyle dış kısımlarına gölgelendirme yapmak için kullanacağım.
Ne kadar döküldüğünü görüyor musunuz? Yani normalde bir farın dökülüyor olması, dökülme yapıyor olması benim için çok büyük bir sorun değil. Ama bu da çok fazla dökülüyor yani. Görüyorsunuz yani bu kadar sert kıllı, sık kıllı bir fırça kullanıyorum ve alıyorum pıt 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 yaparak kullanıyorum. Ona rağmen acayip dökülüyor. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Gene de mesela gene önceki denediğim Light farlarından çok daha iyi transfer oluyorlar gözüme. Şuradaki ikinci altın sarısı farı alıyorum. Onu da ortalara uygulayacağım. Fırçamı böyle ıslak bir mendille temizledim. Yani fırçam birazcık nemli. Hmm. İşte bu güzelmiş. Bunu beğendim gerçekten. Karıştırmaya geçmeden önce şuradaki pembeyi alacağım. Bunu da gözümün iç kısımlarına uygulayacağım. Bu renk çok güzel ya. Renk de çok güzel. Formülasyon da çok güzel. Bayıldım. Bayağı bebeksi. Bayağı güzel. Yani makyajım birazcık ülke bayrağı gibi oldu. İtalyan bayrağı gibi oldu. Kırmızı yerine pembe var ama. Yani karıştırınca aslında hepsi birazcık soldular. Ama çok sorun değil. Böyle biraz kat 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 geçerek bu problemi çözebiliriz. Bu far paleti kesinlikle uğraştıran bir palet. Onu söyleyebilirim. Sürüyorsunuz, sürekli gözünüzün altına dökülüyor. Onu temizleyin, ondan sonra karıştırın. Soluyor, üzerinden geç tekrar. Gözümün altına da tamamen aynı aşamaları uygulayacağım. Dış kısmına yeşil, ortaya altın sarısı ve içine de pembeyi. Ondan sonra gözümün içine de böyle haki gibi, yeşil gibi bir göz kalemi kullanmayı düşünüyorum. O zaman ben bunları halledip geleyim. Evet, bayağı bir ilerleme kaydettim. Göz makyajımı tamamladım. Altına da tamamen aynı şeyleri yaptım. Buradaki yeşil aldım, dış kısmına sürdüm. Buradaki altın rengini ortaya sürdüm. Pembeyi iç kısımlarına sürdüm. Yalnız şuralarımı böyle tam gözümün içlerine kullanacak bir şey bulamadım ve bu paletle ilgili ilk eleştirimi de böyle yapmış olayım. İlk eleştirimi. Yani yok. Bir, böyle bir tane şampanya rengi olabilirmiş, bir tane böyle bayağı açık bir pembe olabilirmiş mesela göz içlerine kullanmak için. Ama bence çok uygun bir renk yok. Böyle göz kapaklarıma sürdüğüm altın rengi benim gibi birazcık daha koyu tenli insanlar için bir böyle iç kısım rengi olabilir ama onun dışında yok. O yüzden ben şuradaki baz için kullanılan rengi alıp göz içlerimi mat yapacağım. Bugün de böyle bir şey yapalım. Nedir yani? <laughs> Şartlar bunu gerektiriyor. Yani başka bir şey kullanmak istemiyorum. Sadece bu far paletiyle göz makyajımı bitirmek istiyorum. Bunu böyle göz içlerime uygulayınca gayet güzel oldu ya. Güzel bir böyle aydınlık verdi.
Çok küçük bir eyeliner çektim. Görüyorsunuz. Bayağı incecik bir eyeliner çektim. Maskaramı sürdüm. Fondötenimi, kapatıcımı tamamladım. O zaman koleksiyonun diğer ürünlerini denemeye geçebiliriz. Utopia Liquid Highlighter'ını deneyeceğiz. Bendeki rengi dokuz yüz on beş Pinky Glory. Bunu elime swatchladığım zaman hiç böyle yani rengi yok gibi bir şeydi. Bilmiyorum. Gene de çok fazla önce uygulamayayım diyorum. Ups. Ee, e, şey. Birazcık, evet. Harika sürdüm. Aa. Oo. Ya eminim oradan çok fazla belli olmuyor. Buradan da çok fazla belli <laughs> olmuyor. Ama böyle hani Glass Skin makyajı vardır ya, böyle cam gibi gözüken falan. Tam onun ürünü, tam. Çok hafif bir pembelik görüyorum. Yani biraz az gibi geldi bana. Sanki ben böyle daha gümüşümsü gözükür diye düşünmüştüm. Daha böyle hani alttan alttan pembe ama aynı zamanda gümüş falan. Neyse. Bu koleksiyonda herhangi bir bronzer yok ama ben gene aynı markadan olsun diye LYKD'ın bronzerını kullanacağım. Bendeki rengi yüz doksan üç Deep Tan. Bu Baked Bronzer. Baked olmayan bronzerı da var mı bilmiyorum. Herhalde var. Şimdi de koleksiyonun allığına geçebiliriz. Bendeki beş yüz kırk Rosiness rengi ve inanılmaz güzel görünen bir renk. Çok tatlı görünüyor ve benim koleksiyonumda buna benzer bir allık rengi yoktu. O yüzden de çok sevinerek aldım açıkçası. Şey, biraz fazla mı pigmentli ne? <laughs> Ki şu anda bence siz videodan az bile görüyorsunuzdur. Bayağı hmm, elma yanak oldum gerçekten. Ama renk acayip güzel. Bir allık için fazla pigmentli. Ayrıca da birazcık fazla alıp şuraya koyduğum anda orada kaldı. Hala çok çok iyi dağılmış değil. Yani dağıtması çok kolay bir ürün değil ki ben Real Techniques'in allık fırçasını kullanıyorum. Bunun dağıtamadığı allık yok. Ve hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. Bunu fazla uyguladığı allık yok yani. O kadar pigmentli ki. Yalnız evet ufak tefek öyle problemleri var falan ama ben rengine bayıldım. Bayıldım rengine. Son olarak koleksiyonun likit mat rujunu deneyeceğiz. Bunun rengi de yüz elli yedi Soft Charm. Şöyle incecik bir aplikatörü var. Dolayısıyla ince aplikatör ne demek? Az ürün demek. Ne? Ay çok açık renkli ya.
Sanki bana birazcık açık oldu ve ben bu kadar böyle daha sıcak alt tonlu bir şey bekliyordum. Yok, aslında dudağımdaki gibi de görünüyor. Bilmiyorum, daha grimsi görünüyor sanki. Ben böyle beklemiyordum yani. Ve makyajımı bitirdim. <laughs> Bilmiyorum, çok emin olamıyorum ya. Siz ne düşünüyorsunuz şu anda? Lütfen aşağıya yorumlara yazın. Yani hiç fena gözükmüyor aslında. Göz makyajımı falan ben beğendim. Ama yani bir, bir şey hissediyorum. Hani bir eksiklik mi diyeyim, bir şey hissediyorum yani. Neyse, hemen o zaman bir ürün yorumlarına gelelim derim ben. Şimdi far paletini denedim. Gayet güzel de bir makyaj yaptığımı düşünüyorum. Sadece bu paletle ilgili benim dikkatimi çeken şey şu ki burada kaç tane? iki, dört, altı, on sekiz tane far var. on sekiz farın belki yani hepsi birbirinden <laughs> farklı performans gösteriyor desem yeridir. Kullandığım matlardan inanılmaz memnun kaldım. Çok pigmentliler, çok güzel dağılıyorlar. Matların çok fazla tozutmaları dışında bir sorunu yok. Işıltılı farlar biraz birbirinden farklı performans gösteriyor. Mesela bugün uyguladıklarım, yani bugün göz içime uyguladığım bu pembe çok güzel. İnanılmaz pigmentli, sürümü çok çok kolay. Hiçbir sorunu yok. Gene birazcık tozutması dışında hepsi tozutuyor. Yani onu söylemeyeceğim tekrar tekrar. Buradaki ışıltılı sarı da güzel. O da fena değil. Pembe kadar iyi değil ama güzel. Ama mesela buradaki yeşil yani bence birazcık renksiz görünüyor ve çok fazla katı üst üste üst üste üst üste geçmeniz gerekiyor. Dolayısıyla da onu aslında çok fazla başarılı bulmadım. Ben mesela şuradaki rengi denemiştim. Buradaki griyi denemiştim. O göz üzerimde gerçekten çok kötü durdu. Yani böyle çok tebeşirimsi gibi durdu. Işıltısı yok. Hani istediğim etkiyi vermedi. Belki ıslak bir fırçayla denesem olabilirdi. Ondan sonra buradaki kırmızıyı denedim. Acayip güzeldi. Yani ne demek istediğimi anladınız mı? Birisi güzel, öbürü değil. Birisi çok güzel, birisi bayağı kötü. Yani öyle bir palet. <laughs> Gerçekten böyle baktığınız zaman her türlü makyajı yapabileceğiniz bir far paleti olmuş. Bir tane de siyah olsaydı bence çok daha iyi olurdu. Ama genel olarak burada mesela çok böyle nude renkler de var. Daha günlük nötr tonlarda makyajlar yapabileceğiniz. Burada işte vişne çürüğü, kırmızıya çalanlar, koyu pembeler, çok güzel renkler var. Burayı özellikle ben bu ikisini, yani genel olarak şu kısmı, buradaki grimsi renk dışındaki kısmı, şu iki <laughs> şey sütunu çok beğendim. Turuncular, yeşiller, yani güzel yapılmış bir palet. Glitter bayağı kötü. Yani gerçekten çalışması çok çok zor, çok Ben zaten kendim de sevmiyorum. Hani öyle bir şey de var. Glitter genel olarak çalışması zordur ama ne bileyim mesela Anastasia Beverly Hills'in e, far paletindeki glitterlarda bu kadar zorlanmamıştım. Onlar da, onlardan da hoşlanmamıştım ama bu kadar zorlamamıştı beni. Gözümün içine kaçtı. Gerçekten çok ağrıdı falan. Yani çok dikkatli olun bunları uygularken derim ben. Kesinlikle böyle hem iyi bir glitter yapıştırıcısıyla hem de çok dikkat ederek böyle çok fazla ürün almadan, çok fazla tozutmasına izin vermeden uygulamak gerekiyor diye düşünüyorum. Burada da böyle glitterımsı bir şey var ama bunu denemedim. Bilmiyorum. Yani sonuç olarak hani yüzde elli indirimli fiyatıyla doksan dokuza yüz liraya falan geliyor. Hani yüz lira eder mi? Şimdi genel olarak şu anda piyasayı düşündüğümüz zaman edebilir. Yani çok fazla renk var içerisinde. on sekiz tane renk var ya, çok fazla renk dediğim sadece sayı olarak değil. Değişik renkler var yani. Yeşil de var, turuncu da var, pembeler de var, kahverengiler de var, altın rengi de var, gri bile var. Yani buradan smoky makyajla çıkarırsınız, günlük makyajla çıkarırsınız. İşte çok abartılı gece makyajları, parti makyajları vesaire, onları da çıkartırsınız. Hatta yani ne bileyim clean girl make-up da yaparsınız. Her türlü makyaj yapılır yani bununla. O açıdan düşünüldüğünde hiç fena değil. Böyle e, sadece yapıları birbirinden çok farklı olduğu için hepsine farklı davranmak gerekiyor. Bu da insanı birazcık zorluyor yani biraz uğraştırıyor. Ha ben gözümdeki makyajı çok uzun sürede mi yaptım? Yok. Böyle. Bununla üç makyaj, bir palet, bir palet, üç makyaj falan öyle bir şeyler yapabilirim isterseniz. Aşağıya yazın. Sonra bu aydınlatıcıyı denemiştim. Bu likit aydınlatıcı yaz için gerçekten çok güzel bir ürün olabilir ama bence ne bu far paletiyle kullanmalık, işte ne de yani yılın bu dönemine uygun bir ürün. Sadece böyle işte o cam gibi bir görüntü veriyor. Çok fazla rengi falan yok. Zaten görebiliyor musunuz? Zannetmiyorum. <laughs> Çok kötü değil ama mesela gidip diğer rengini almak için can atmıyorum yani. Bu otuz küsür falan. Fiyatı, fiyatına göre iyi aslında. Bilmiyorum ya, o kadar da meh. Bana kalırsa bu koleksiyonun yıldızı bu allık. Gerçekten ben çok sevdim ya. Üzerinde Paradise yazıyor. Ben LYKD'ın sadece <laughs> ben LYKD'ın allıklarını çok seviyorum. Ben bunu fark ettim. Likit allıkları zaten benim bu sene içerisinde denediğim ve en sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Bunu da çok çok sevdim. Rengi çok güzel, çok fazla pigmentli, dikkatli uygulamak gerekiyor ve kesinlikle güzel bir fırçayla uygulamak gerekiyor. Onun dışında bilmiyorum, ben çok beğendim. Renk o kadar güzel ki yani şu an hiçbir şekilde yapısının kötü olmasıyla ilgili bir yorum yapamayacağım. Ki zaten o kadar kötü değil yani. İşte diyorum ya, şurada biraz hafif bir böyle bir yamalanma oldu. Biraz zorladım, dağıldı yani. Onun dışında hiçbir problem yok. Bence çok güzel ya. Gelelim likit mat ruja. Likit mat ruju beğenmedim. <laughs> Rengi çok güzel. Soğuk görünüyor olması çok hoşuma gitti. Çünkü hatta soğuk alt tonu genel olarak soğuk alt tonlu herhangi bir ürün. Ne bileyim allık, far paleti, işte ruj, uygun fiyatlı markalar Yapmıyor. <laughs> Neden bilmiyorum. Soğuk alt tonu çok zor bulunan bir şey. Tabii gene likit mat ruj bulunur da likit mat ruj herhalde en kolayıdır bulmak için. Yani şöyle çok fazla kuruttu dudaklarımı. Tek şikayetim o. Gerçekten çok fazla kuruttu dudaklarımı. Bir de böyle kenarlarında birikme yapabiliyor. Onu dağıtmak gerekiyor ama onun dışında örtücülüğünü, pigmentasyonunu, işte sürüş rahatlığını falan çok beğendim. Aplikatörü çok ince olduğu için az ürün alıyor. Dudağınızın kalınlığına göre böyle tekrar tekrar ürün almanız gerekebilir. Hani benim için çok sorun değil ama sonuç olarak hani o da bir vakit alıyor yani. <laughs> Yani sonuç olarak şöyle bir şey söyleyeceğim. Ben işte bu sabah gittim. Küba'yı gezdirirken gratisten bu ürünleri aldım. Bu koleksiyonu aldım ve gerçekten iyi ki almışım dedim. Hani o kadar çok iyi performans mı gösteriyorlar? Hayır, ama cidden denemek istedim yani. Bir kere ben işte o LYKD'ın önceki denediğim far paletini beğenmediğimde herkes altına işte diğer paletlerini dene, şunu dene, bak dokuzluları dene falan filan yazmışlardı. Ben de şey demiştim, hani bir sonraki koleksiyonda çıkan far paletini kesinlikle alacağım demiştim. Siz de eminim yani böyle bunu heyecanla bunu bekliyorsunuzdur. Acaba daha aldı mı? <laughs> Bazen kendi küçük dünyamda yaşıyorum. <laughs> Evet. Neyse, sonuç olarak gittim aldım. Yani denemiş olmaktan gayet mutluyum. Kesinlikle böyle başka makyajlar da yapmak istiyorum ama hani öyle çok etkilemedi beni, ne yalan söyleyeyim. Yani koleksiyonun sadece allığını çok sevdim. Rengini çok çok sevdim. Çok pigmentli olmasını da sevdim. Çünkü ben bazen çok fazla allık uygulamayı seviyorum yani. Onun dışındaki ürünleri meh. Ama tabii ki bu bir ilk izlenim. Birazcık daha kullanmak gerekiyor bence ürünleri değerlendirmek için, yani daha sağlıklı bir değerlendirme yapabilmek için. İşte böyle. Bu makyaj hakkındaki yorumlarınızı kesinlikle aşağıya bekliyorum. Ve bugünlük de bitirdim. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.